Yaygın genel sorunlardan dördüncüsü, yönetim. Bulmacanın en önemli parçalarından birini göz ardı etmeyin. Yönetim. Kârlı bir şekilde çalıştığından emin olmak için işletmenizi nasıl analiz edeceğinizi bilmeniz gerekir. Birçok küçük restoran, restoranlarının günlük işleyişini yönettikleri için aşağıdaki öğelere pek dikkat etmez. Her gün kaç müşteriyi besliyorsunuz? Rakamlarını yemek saatine göre gruplandırıyor musunuz? Sipariş verilen menü öğelerini takip edin. Belki de kimse menünüzdeki balık filetosunu sipariş etmiyordur. Belki de bu ürünü menüden çıkarmanın zamanı gelmiştir. En karlı menü öğeleriniz nelerdir? Her menü öğesini yapmak ne kadara mal olur? Kâr marjı nedir? İş gücü için bir bütçeniz var mı? Ona sadık kalıyor musunuz? Restoran satışlarınıza kıyasla iş gücüne ne kadar harcama yapıyorsunuz? Envanterinizde ne kadar kayıp var? Satış hedefleriniz var mı? Onlara erişiyor musunuz? Açık olduğunuz her hafta için kârınız ve zararınız nedir? Umarım bu yaygın genel sorun hakkında temel fikir sahibi oldunuz. Bu tür sorunları ve çözümlerini konuştuğumuz Facebook grubumuz var. Restoran ve Cafe Dijital Pazarlama Facebook grubu. Adresi burada gördüğünüz gibi. Sizin de grubumuza katılımınızı ve etkileşiminizi bekleriz. Teşekkürler.